Tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Helvayı bitirince mi çekelim Recep, helvayı bitirmeden mi çekelim?
Vallahi Ali, helvanın daha bayağı var. O yüzden bence helvayı bitirmeden çekersek daha iyi olur.
Daha güzel olur. Technopat'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu aslında çekmeye bundan üç ay önce başladık. üç ay boyunca büyük bir gizlilikle testleri yürüttük.
Evet, James Donkey J D yüz yirmi model S S D ölüm testindeydi. Arkadaşlar üç aylık testin sonunda James Donkey J D yüz yirmi S S D nihayet hakkın rahmetine kavuştu.
Evet, S S D'miz ölüm testini tamamladı ve öldü. Bize verdiği bilgiler önemli. Her S S D bu makinede test edildikten sonra kendi ömrünün sonunu tadacaktır.
Evet Ali, öncelikle bir kelimeyi düzeltmek lazım bence. Çünkü ölüm testinden pek geçemedi aslında. Teste kaldı diyelim.
Teste kaldı geçti. Yani öldüğü zaman testten geçmiş oluyor ama testten başarılı bir şekilde geçmiş olmuyor. Başarılı geçmesi için iyi bir ömür sunması lazım ve S S D'nin genelde ömrü bittikten sonra S S D'nin içerisindeki verileri okuyabiliyor olmamız lazım. Zira bu S S D'nin aslında üçüncü yaşam hakkı arkadaşlar. üç can hakkı vardı. Üçünü de kullandı. Bir defa gitti değişti. iki defa gitti değişti. Üçüncü defa değiştiğinde moderatörümüz bize S S D'yi yolladı. Abi bu S S D'ye bir bakın gözünüzü seveyim. Bunun ölüm testini yapın dedi. Biz de tamam moderatörümüz istiyor yapalım dedik.
Evet, halihazırda zaten sistemde test ettiğimiz şu anda iki tane S S D var. Yani ikisi de ölüm testinde. Bunu da aynı sisteme koyduk. Yani birebir aynı şartlarda test ettik. Fakat bu S S D diğerleri kadar yaşayamadı.
Türkiye'de bu James Donkey S S D çok konuşulduğu için, çok fazla konusu olduğu için sorulan bir soru var. Çok konuşuluyor, çok mu satıyor, çok konuşuluyorsa çok mu iyidir Recep?
Ali, aslında biraz fazla sıkıntı yaşattığı için konuşuluyor bence.
Evet, bu fazla sıkıntı neye göre? Bizim gördüğümüz konulara göre. Sıkıntılar başlıca dediğimiz gibi S S D'nin okuma yazma performansının kısa sürede düşmesi, yazma ömrünün toplam pek de yüksek olmaması. Bunlar niçin problem? Bu zaten ucuz bir S S D değil mi diyeceksiniz. Bunlar bir problem. Zira bunun kullanıcı kılavuzuna baktığımız zaman iki tane ibare dikkatimizi çekiyor.
İçerisinde şöyle bir ibare var. Diyor ki Samsung M G X veya eşdeğer kontrolcü. Fakat ben S S D'nin test esnasındaki performansına baktığımda Samsung kontrolcüden elde ettiğim performansa yakın bir performans göremedim. Test esnasında S S D sürekli sıfır kilobayta düşüyordu.
Evet, yazma ve okuma konusunda da test sırasında da birden çok performans problemi yaşadık. Şimdi testin kendisinden sonra normalde aralarda duruyorsun, hız testi yapıyorsun. S S D'nin hız testini yaptığın zaman normal çıkıyor.
Evet.
Fakat S S D'yi devamlı çalıştırdığınız zaman performans sık sık düşüyor arkadaşlar. Birincisi performans problemi normal kullanımda var. İkincisi bunun vaat edilen okuma yazma ömrü zaten çok fazla değil. Fakat biz testlerde şunu görüyoruz. Farklı markalarla test yaptığımız zaman bize vaat edilen okuma yazma testinin ömrünün biz on beş yirmi katına hatta daha fazlasına pek çok yerde ulaşabilirken burada sonuçlar nedir acaba?
Ali, bu S S D'nin yüz yirmi gigabayt kapasiteli modelini test ettik biz. Vaat edilen yazma ömrü elli dört terabayt.
Fakat biz bu S S D'ye yaklaşık üç yüz elli terabayt veri yazdıktan sonra S S D, yanlışım olmasın kontrol edeyim. Evet. Biz bu S S D'ye üç yüz elli terabayt veri yazdıktan sonra S S D yazma ömrünü doldurdu. Yani ne kadar veri yazmış olduk?
Evet.
altı nokta dört katını vesaire yazınca S S D bir gün elektrik kesintisi esnasında öldü. Rakip S S D'ler aynı test sistemindeki aynı elektrik kesintisine maruz kalan rakip S S D'ler şu anda on altı katına çıkmış durumda.
Evet, yani şunu söyleyebiliriz ki elektrik kesintisine daha önceki ölüm testinde S S D'lerle maruz kaldı, bozulmadı. Şu anki S S D'lerle maruz kaldı. Eşit şartlarda yarışıyor. Türkiye'deyiz. Türkiye'de elektrik kesilecek mi Recep? Kesilecek.
Kesinlikle.
Elektrik kesintisinde S S D'lerin veri kaybının biz azaldığını her zaman söylüyoruz. Fakat bu işte insana buradaki kaideyi kanıtlayan istisna oluyor. Ne yazık ki elektrik kesintisine dayanıklı değil.
Evet. Bir nokta daha vardı Ali, orayı da atlamayalım. Sen iki tane önemli nokta deyince bir tanesinden bahsettik. Kullanma kılavuzunda Samsung M G X ve eşdeğer kontrolcü diyor. Alakası yok. Samsung NAND kontrolcü diyor. Samsung NAND kontrolcüyü biz en son test ettiğimizde Ali, vaat edilen yazma ömrünün on katına çıkmıştık.
Evet, şimdi bir de kontrolcüyü kullansalar bile her şeyi bu değiştirmez. Yani kullanılan buradaki NAND yongaların çok büyük önemi var. Ama ben olsam, Samsung olsam bu ibareyi kullandırtmam. Herhangi bir piyasadaki farklı marka Samsung'dan gerçekten parça alıyorsa parça aldığı yere bunu yazmalı. Parça almıyorsa o veya muadili dememeli, ne olduğunu bana eşit söylemeli. Kaldı ki birkaç tane daha canımızı sıkan nokta var. Bunlardan en önemlisi içerisinde bir sıcaklık sensörü bile yok arkadaşlar.
Sıcaklık sensörünün ne kadar ucuz bir şey olduğunu zaten Çağan biliyor. Hepimiz biliyoruz. Yani şu S S D'ye sıcaklık sensörü koymamak zaten apayrı bir durum. S S D kendini sürekli, yanlış hatırlamıyorsam kırk derecede gösteriyor.
Devamlı kırk derecede görüyorsun. Bir sorun olmadığını düşünüyorsun ama aslında sensör yok. Olmayan sensör varsayılan ayar olan kırk dereceyi gösteriyor. Bu da bence hiç hoş bir şey değil. Bunun değişmesi lazım. Yani özellikle bu noktada finalde şunu soracağım. Bu yurt dışında çok da yaygın bir marka değil. Türkiye'de çok konuşuldu, alındı, satıldı. Türkiye'de ben bunu aldım, kullandım, kullanıcı olarak bozuldu. Firma bari ürününü değiştiriyor mu Recep?
En azından birebir değişim yapıyor. Ama bu aynı S S D'nin az önce bahsettiğimiz gibi üçüncü kez değişmiş hali arkadaşlar.
Yani S S D'nin içerisindeki verileri yarın öbür gün kurtarma ihtimaliniz bu şekilde bir arıza olursa bizim başımıza gelen durumda olmuyor. S S D'yi değiştirseler bile içerisinde kritik bir veri yazmak için emanet edecek güvenilir bir model olmadığını gayet rahatlıkla görebiliyoruz. Okuma yazma ömrü kısa, performansı iyi değil, İçerisinde kullanılan bileşenler konusunda objektif veri yok. İçerisinde sıcaklık sensörü bile yok. S S D değiştirilse bile benim verim gittikten sonra ne yazar? Yani bu S S D bizim tavsiye edebileceğimiz bir S S D değil arkadaşlar. Hep soruyordunuz. Abi test edin, test edin, test edin, test edin.
Nihayet isteğiniz oldu arkadaşlar.
Ettik. S S D'nin firmware güncellemesi de yok bu arada. Aynı zamanda yazılımı da yok. Bunları da ekleyelim.
Yani kesinlikle bizim kıstaslarımıza uymayan bir S S D. Bu S S D peki niye satılıyor diyeceksiniz. Türkiye'de ucuz ürüne talep var arkadaşlar. Bundan daha ucuz bir ürün yapılırsa bundan daha çok satacağına emin olabiliriz. Bunun yarısı kadar performans verse yine alacak olan kullanıcılar var. Türkiye'de piyasa ve koşullar bu şekilde. Yani ben şunu, bunu, onu vesaireyi suçlamıyorum. Buradaki temel olay objektif bir değerlendirme yapmaktır. Bunu yaptığımız için de gönlüm çok ferah.
Kesinlikle ve diğer S S D'lerle adil bir test olması da bunun gerçekten çok güzel bir test olduğunu bize gösterdi.
Technopat'ta diğer ölüm testleri de var. Helvasını yiyeceğimiz daha çok S S D var arkadaşlar. Helvasını hepsini yemeye niyetliyiz. Fakat testlerin sonuçları birbirine göre farklılık gösteriyor. Kimisine bakıyoruz vaat ettiğine göre iyi diyoruz. Kimisine bakıyoruz vaat ettiğine göre kötü diyoruz. Bu da ne yazık ki testten başarılı bir şekilde geçemeyen bir S S D oldu. Alırken kullanırken bu bilgileri göz önünde bulundurmanıza fayda var. Bize soru sorduğunuz zaman tavsiyelerde biz neye göre tavsiye veriyoruz? Kendi kullanıcı deneyimimize göre tavsiye veriyoruz ve bunu her zaman objektif yapıyoruz. Bunu da söyleyelim.
Evet, işte bu şekilde testi tamamladık. James Donkey J D yüz yirmiyi tavsiye etmiyoruz.